Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber Tycoon oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu biraz oynadım. yedi milyon aldım hatta, plaketlerim de burada. Biri yüz milyon. Ay biri elli bin, biri de yüz bin. Ata biri yüz bin arkadaşlar, biri de bir milyon. Şimdi on milyon olunca yeni plaket gelecek arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yukarıda bir tane şey var. Neydi? YouTuber var. O beş yüz bin lira istiyor. Biz onun için para topluyorlar şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar bir bir şey diyeceğim. Ben de oynuyordum hatırlıyorsanız. Çünkü şimdi benim Roblox'um silindi. Şimdi geri yüklüyorum. Yüklenir mi bilmiyorum arkadaşlar.
Ne var? Arkadaşlar bu ne benim istediğim acaba?
Ee,
Yorumlara yazarsanız sevinirim.
arkadaşlar bu ne? Ya da. Abi o paralı galiba, o Robux'lu. Robux'luydu o. Nasıl aldın sen onu? Senin Robux'un yok ki.